Merhaba sevgili arkadaşlar, şu anda Beşiktaş'tayım ve Beşiktaş'ta nöbetçi YouTuber olarak görevimin başındayım. İnsanlar bakalım Beşiktaş'ta evde kal çağrılarına ne kadar uyup uymadığını gözlemlemek amacıyla sevgili arkadaşlar Beşiktaş'a geldim. Hemen arkadaşlar Beşiktaş'ta <clears throat> merkeze doğru ilerlemeye devam ediyorum. Evet, şu anda e, sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle B K M'nin önündeyiz. Ve e, B K M'den Beşiktaş merkeze doğru ilerliyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar şöyle yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sokaklar böyle. Ee, Beşiktaş sokakları gördüğünüz gibi bomboş. Ara sokaklardaki e, böyle publar filan da tabii yasa gereği kapalı sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili arkadaşlar böyle Balıkçılar Çarşısı'na doğru ilerliyoruz. İşte e, Balıkçılar Çarşısı da gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar boş böyle. Evet, Mephisto'yu görüyorsunuz. Şöyle sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, balıkçı tezgahlar da sevgili arkadaşlar böyle bomboş. Burada görmektesiniz. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar Beşiktaş merkezde bir Allah'ın kulu yok. Yani böyle e, işte tek tük insanlara rastlamaktasınız sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, artık böyle Beşiktaş e, merkeze geldik. Bakın e, publar gördüğünüz gibi böyle kapalı. Artık sevgili arkadaşlar. İşte meşhur Beşiktaş'ta e, Kartal heykelinin önündeyiz. Sevgili arkadaşlar. Her yer böyle gördüğünüz gibi boş sevgili arkadaşlar. Yukarıya doğru. Evet sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle efsane başkan Süleyman Seba'nın da bu şekilde posteri böyle asılmış durumda buraya. İşte sevgili arkadaşlar, Beşiktaş'ın merkezi gördüğünüz gibi e, bomboş, herhangi bir kimse yok. Sadece giden e, birkaç kişi var sevgili arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Böyle e, Beşiktaş e, meydanı bomboş. Evet sevgili arkadaşlar, e, artık yayınımızın sonuna geldik. Görüyorsunuz e, Beşiktaş meydanı bomboş. Vatandaşlarımız e, evde kal çağrısına uyup herkes kendini karantinaya almış. Bu da bir Türk vatandaşı olarak bizleri çok çok mutlu ediyor sevgili arkadaşlar. İşte e, nöbetçi YouTuber olarak e, İstanbul'daki görevim devam ediyor sevgili arkadaşlar. İstanbul sokaklarını sizler için gezmeye devam ediyorum. Bu arada Şener Bozbey yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.